Dubai yanan bir mum gibi. Herkes tepedeki alevi görüyor. Peki ya mumun karanlık tarafı? Hadi biraz görünmeyenlerden konuşalım.
Herkese selamlar. Umarım çok iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün biraz mumun karanlık tarafından konuşalım istiyorum. Çünkü eğer elinizde iyi bir işiniz veya sağlam bir geliriniz yoksa o gördüğünüz ışığa yaklaşmanız pek de mümkün değil. Bu büyülü yerde herkese yer yok. Özellikle ilk üç ayda sadece hayatta kalma mücadelesi verirken bir milyon T L'den fazla para harcamış birisi olarak söylüyorum. Zaman ve emek gerçekten çok kıymetli. Süslü laflara ve görüntülere asla kanmayın. Bu nedenle ben size bazı şeyleri anlatacağım ve siz buraya gelmek, taşınmak mantıklı mı? Bu sorunun cevabını kendiniz bulacaksınız. Öncelikle size ilk sorum. Dubai'ye neden gelmek istiyorsunuz? Tatil mi, gelişim mi, yoksa bir kaçış planı mı? Şimdi benim gezilecekler listemde Dubai hiç yer almadı. Çünkü ben daha doğal ve tarihi detayları seviyorum. Özellikle kalabalık ve gürültülü yerlerden pek hoşlanmıyorum. E, muhtemelen dil eğitimi sürecini araştırmaya başlamasaydım buraya hiç gelmezdim. Tabii bu benim bakış açım. Yoksa burası kötü bir yer diye değil. Yani eğer siz ışıltıyı ve gösterişli şeyleri seviyorsanız burası kusursuz bir yer. Eğer tek derdiniz ülkeden çıkmak veya bir kaçış rotası oluşturmak ise bunun için dil okullarına gidip yalandan kayıt olmaya hiç gerek yok. Yani boşu boşuna onca parayı harcamayın. Türkler için Dubai'ye vize almak çok da zor değil. Bu nedenle kendiniz yasal yollarla vizenizi alabilirsiniz. Şimdi size buraya gelmenin birkaç farklı yolunu anlatacağım. E, dil okullarının dışında. Turist vizesiyle gelin, iş bulun ve sonra çalışacağınız kurum size sponsor olacak ve artık burada kalabileceksiniz. Bunun artı yanları buraya geldiğiniz zaman havayı koklama şansınızın olması. Yani geldiğiniz zaman belki kalmak istemeyeceksiniz, hesaplarınızdan çok daha farklı olacak veya beğenmeyeceksiniz. Bu da bir ihtimal. En azından çok daha fazla harcama yapmadan tekrar dönme şansınız ve bunu deneyimleme şansınız olmuş olacak. Yani gelmeden önce C V'lerinizi hazırlayın ve geldiğiniz zaman çalışmak istediğiniz yerlere C V'lerinizi bırakın. Hala burada C V'yi elden bırakma olayı çok yaygın. Eğer geldiğiniz zaman C V'nizi bıraktığınız ve sizinle görüşmek isteyen kurumlar olursa onlarla ön görüşme yapıp mülakat süreciniz güzel geçerse de işe alınırsınız ve size sponsorluk yaparlar. Bu şekilde burada kalmış olursunuz. Şimdi bu durum az maliyetli ama çok az da riskli çünkü iş bulamama ihtimaliniz var. Bu seçenekten daha garanti ve daha az maliyetli olan bir yol daha var. O da gelmeden önce kendinize iş ayarlamanız.
Şimdi iş bulmak için kullanabileceğiniz çok yaygın iki site var. Birincisi Dubizzle, ikincisi ise LinkedIn. Buralara girin ve kendinize uygun tüm ilanlara başvuru yapın. Geri dönüş geldiği zaman ondan görüşme isteyin ve hemen gelebileceğinizi belirtin. Araştırın ve kovalayın. Oturduğunuz yerden istekleriniz size gelmez. O yüzden çabalayın lütfen. C V'lerinizi lütfen güncelleyin. Yani her şeyi yapacak vaktiniz var. Her gün saatlerce ekranda kaydırıyorsunuz da C V hazırlamaya geldiğiniz zaman mı vaktiniz yok? Bir de bir olay var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ya her şeyi yapay zekaya soruyorsun da C V nasıl hazırlayabilirim? Bunu mu soramıyorsun? Bırak Allah aşkına. Lütfen artık C V'lerinizi güncelleyin. Yani görünüş olarak ve içerik olarak okuyan kişiye hitap edecek şekilde olsun. Bilmiyorsanız yapay zekadan destek alın, sorun, YouTube'a yazın, araştırın nasıl hazırlanır diye. Bunu hazırlayın. Bu videodan sonra hemen hazırlayın. Garanti cepte kalsın. Hatta ben de bununla ilgili C V nasıl hazırlanır bir video çekeyim. Ama bunu böyle dedim diye sakın beni beklemeyin. C V'lerinizi düzelttiniz ve başvuru yaptınız. Bu arada söylemeyi unuttum ama söylemem gerekiyor mu bilemedim. Arkadaşlar C V'lerinizi mutlaka İngilizce hazırlayın. Türkçe veya Arapça sakın hazırlamayın. Lütfen İngilizce güzel bir C V hazırlayın. Her şey güzel geçti. Eğer başarırsanız çalışmak istediğiniz kurum size sponsor olacak ve gelip burada yaşayabilirsiniz. Çünkü sponsorluğunuz olacak. Deneme sürecini mutlaka sorun. Ne kadar süreliğine deneme süreciniz olacak? Bunun bilgisini edinin. Size ilk anlattığım yöntemle bir kız arkadaşım aylar önce buraya geldi. Turist vizesiyle gelmişti ve vizesinin bitmesine son hafta kala ben iş bulamadım tekrar dönüyorum derken daha önce C V verdiği bir yerden çağrıldı, davet edildi ve görüşmeye gittiğinde mülakatları güzel geçti, işe alındı ve tam gitme hazırlıkları yaparken şu an aylardır burada yaşıyor. Hayat döngüsü tamamen değişti. Yani riskli bulamasaydı gidecekti, bulamazsanız gideceksiniz ama bulursanız da son dakika bile olsa hayat döngünüz değişebiliyor. Alternatif yasal bir yol daha var. O da freelance vize. Eğer bir işverene bağlı kalmak istemiyorsanız kendinize freelance vize alabilirsiniz. Bu da farklı bir yol. Dil okuluyla buraya gelip bir hafta sonra iş bulup okulu donduranları da biliyorum. Yani bu bana çok saçma geliyor. Çünkü tercih edeceğiniz dil okuluna göre iyi bir eğitim alıyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz. Bence gayet güzel. Sırf burada yaşamak için dil okulunu kullanmak bana pahalı bir seçenek gibi görünüyor. Yani farklı opsiyonlar varken bunu tercih etmek bence çok da iyi değil.
Bu arada Dubai Dil Okulları ile almış olduğunuz Emirates I D kartınızın arkasında öğrenci çalışamaz tarzında bir not bulunmakta. E, bu ifade vizenin ana amacının eğitim olduğunu belirtmek için e, yer almakta ve bazı kişilerin iddia ettiği gibi bu vize boş, çalışamazsınız gibi bir durum yok. Resmi olarak çalışma hakkınız var. Ama öncelikle okulun sağlamış olduğu koşullara uymanız gerekiyor. Okulunuzun N O C belgesi size verilmesi gerekiyor. Bu belgeyle part-time çalışabiliyorsunuz. Eğer amacınız tam zamanlı çalışmaksa çalışacağınız kurum size tam zamanlı çalışma için sponsor olması gerekiyor. Bu durumda çalışacağınız kurum size sponsorluk sağlarsa okulun size vermiş olduğu sponsorluk iptal oluyor. Bu arada okulda çok fazla Türk öğrenciyle denk geleceksiniz. Yani benim okulum öyleydi ve, e, farklı okullarda okuyan arkadaşlarımla konuştuğum zaman benzer durumlardan bahsediyorlar. E, lütfen Türkiye'den kalkıp buraya geliyorsunuz ve dilinizi geliştirmek, İngilizce öğrenmek için bir para harcıyorsunuz. Lütfen İngilizce öğrenmek istiyorsanız Türklerle Türkçe konuşmaktan vazgeçin. Lütfen veya yabancılara Türkçe öğretmekten de vazgeçin. Arkadaşlar o kadar parayı bunun için vermediniz değil mi? Ee, size bir uyarım olsun bu. Lütfen Türkçe konuşmayı bırakın. Ben gelmeden önce bu tarz planlar yapmıştım. Türkçe konuşmayacağım, Türkçe, e, müzikler falan dinlemeyeceğim diye. E, ancak, e, Türkçe'ye maruz kalmam gereken bazı durumlar oldu ve hala da devam ediyor. Bu benim gelişimimi çok yavaşlattı ve siz de aynı hatayı yapmayın eğer gelişiminiz hızlı ve güzel devam etsin istiyorsanız. Eğer dil yetkinliğiniz çok iyi değilse genel olarak iş bulmanız çok zor. Yani çat pat derdimi anlatacak kadar biliyorum falan demeyin. Ben burada bazen bildiğimi de unutuyorum. E, farklı aksanlar var ve siz İngilizceniz çok iyi olmadığı için anlamakta zorluk çekiyorsanız farklı aksanlar sizin için süreci daha da zorlaştıracak. Özellikle hizmet sektöründe çalışmayı düşünüyorsanız yazın kesinlikle ama kesinlikle gelmeyin. Çünkü yüksek sezon işlerin canlı olduğu dönem Ekim'den Nisan'a kadar sürüyor. Mayıs'tan Eylül'e kadar olan süre ise çalışan ihtiyacının neredeyse hiç olmadığı bir dönem. Çünkü insanlar zaten iş yapamıyorlar. Neden daha fazla çalışan alsınlar ki? Yani bu aklınızda olsun. İş bulma stresi yaşayacaksınız. Daha doğrusu iş bulamama stresi yaşayacaksınız. Ve bu süreç içerisinde harcamalarınız da olacak. Bu da sizin stresinizi çok daha arttıracak. Şimdi İş dedik, okul dedik, peki nerede kalacağız? Yani burası çok önemli ve mumun aydınlanmayan kısmı. Bence asıl önemli olan ve gerçekten burada yaşamalı mıyım diye düşünmenizi gerektiren bir nokta. Kiralar arkadaşlar dehşet derecede pahalı. Yani biliyorum Türkiye'de kiralar ucuz değil ama burası çok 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 daha pahalı. E, maaşınızın büyük bir çoğunluğu kiraya gidecek. Hatta düşük maaşlı bir işiniz varsa maaşınızın tamamı buna gidecek. E, bunun hazırlığında ve bilincinde mutlaka buraya gelin. Şimdi size birkaç farklı örnekle bunu daha net anlatacağım. Ben bir derginin editör pozisyonu için başvuru yapmıştım. Bu iş için bana beş bin dirhem maaş teklifinde bulundular. Ulaşım benim kaldığım bölgeye uzak olduğu için civar bölgede ev aradım. Ancak kiralar minimum beş bin dirhemden başlamaktaydı. Yani bu maaşımın tamamı demek. Daha uygun fiyatlı aynı bölgede paylaşımlı evler ve odalar da mevcuttu. Sadece oda veya yatak kiralayabiliyorsunuz. Eğer bunu tercih edersem de üç dört bin civarında bir kira ödemesi olacaktı. Ee, tabii iyi bir evin iyi bir odasını kiralamış olacaktım. İyi bir evden kastım içeriğinin ve içeride yaşayan insanların az olması veya tüm bu yola katlanıp uzakta olan dört bin dirhem olan evimde kalmaya devam edecektim. Aynı şekilde bir garson da bahşiş ve tipler olmadan aylık yaklaşık dört bin dirhem civarı maaş almakta. Hesabı siz yapın artık benzer durumlar ve ev konusunda. E, tabii iyi isimlerle çalışan bazı garson arkadaşların sezon döneminde e, yaklaşık on on beş bin dirhem aldığını da duyuyorum ama hepsi değil dediğim gibi. Bu da aklınızda olsun eğer düşünüyorsanız hizmet sektöründe çalışmayı. Şimdi ortak paylaşımlı odalar ve evler burada çok yaygın ve çok fazla tercih ediliyor. Yani bir villanın odalarını kiralayan da var, bir evin odalarını kiralayanlar veya bir odada birden çok yataktan bir yatağı kiralayanlar da var. Mesela ranzalı odalar bulunuyor. Odada beş on kişi bir arada kalıyor veya bir evde on beş yirmi kişi de bir arada kalabiliyor. Yani korkunç ama insanlar kiraların çok yüksek olmasından dolayı ne yazık ki bu tarz evleri tercih ediyorlar. Tabii bu evleri tercih ederseniz maddi olarak çok tasarruf etmiş olacaksınız. Ancak kendinize ait bir alanınız olmayacak veya çok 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 minimal olacak. Çünkü hiç bilmediğiniz, tanımadığınız farklı ülkelerden insanlarla bir arada yaşayacaksınız.
Ee, ve bunun en büyük problemi de hijyen konusu. Herkes sizin kadar temiz olmayabilir. Farklı kültürler sebebiyle farklı yemek alışkanlıkları olabilir. Siz aynı mutfağı kullanacak ve belki de aynı tuvaleti bu insanlarla kullanıyor olacaksınız. Eğer bir tık daha fazla ücret öderseniz odanızın içerisinde tuvalet banyosu olan yerlerde var. Bunları da tercih edebilirsiniz. Şimdi birçoğunuza bana olduğu gibi garip geldiğini biliyorum. Yani tanımadığınız insanlarla bir arada olacaksınız. Bir şey mi gelir başınıza, o mu olur, bu mu olur diye düşünmüş ve endişelenmiş olabilirsiniz. Çok normal, gayet iyi anlıyorum. Çünkü ben de ilk başta aynı şeyi düşünmüştüm. Ee, hiç tanımadığı insanlarla bir arada yaşayan çok fazla kız arkadaşım var ve e, kendilerini kötü hissettikleri, tehlikeli olan bir durum yaşadıklarını hiç anlatmadılar. Ee, bunun aslında en büyük sebebi de bir önceki videomda anlatmıştım. İnsanlar buraya aynı amaç doğrultusunda geliyorlar ve bir suç işlediklerinde bunun çok ciddi yaptırımları olduğunu biliyorlar. O nedenle aynı evin içinde olsa dahi başkalarına yanlış bir eylem yapmaktan kaçınıyorlar doğal olarak. Bunun dışında toplu taşıma çok yaygın değil ancak geniş bir metro hattı var. Tabii bu durum böyle olunca birçok insan çalışma yerlerine yakın bölgelerde veya metro hattına yakın bölgeleri tercih ediyorlar. Tabii sırf konut fiyatları uygun olduğu için çok daha uzaktan e, her gün gelip giden insanlar da var. Yani bu aslında biraz size kalmış bir durum. Araç fiyatları çok uygun. Bir araç kiralayabilir veya satın alabilirsiniz. Bu süreçte de uzakta da olsa uygun fiyatlı kiraladığınız yerden her gün gidip gelebilirsiniz. Ancak dikkat! Araç kiralayacak veya satın alacak herkese uyarıyorum. Bakın arkadaşlar. Kum alanların dışında park etmek istediğiniz her yer ücretli ve aracınızı park ettiğiniz an ödeme yapmanız gerekiyor. Biz on on beş dakika içerisinde ücreti ödeyene kadar ceza yemiştik, ücreti ödemedik diye. Veya e, trafik akışını bozarsanız yine ciddi yaptırımları var. Kırmızı ışıkta geçtiyseniz veya yayalara yol vermediyseniz yine ciddi cezaları bulunuyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. O nedenle trafiği öğrenmeden, e, kuralları bilmeden, akışı görmeden bence araç kiralamak çok da uygun değil. Bunun dışında ben buraya geldikten sonra saçlarım inanılmaz derecede döküldü. Bu Dubai'de yaşayan birçok insanın emin olmadığı ve merak ettiği bir konu. Musluk suyunun tamamı deniz suyunun tuzdan arındırılmasıyla elde ediliyor ve tüketim için borulara gönderilmeden önce özellikle klor ile birleştiriliyor. Saç dökülmesinin sudan sebepli olabileceğine dair bazı deneyimler ve düşünceler var. Saç dökülmesi yaşayan birçok kişi bu sorunu hafifletmek için duş başlıklarına filtre takmışlar ve bunun daha çözüm odaklı olduğunu düşünüyorlar. Ancak tek neden tabii ki de su olmak zorunda değil. Yani stres, vitamin eksikliği, iklim değişikliği ve farklı yaşam koşulları da bunu etkileyebilir. Şunu unutmayın, burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Yani burada her şey her alıcıya hitap etmekte. Her şeyin en kötüsünü de, en iyisini de, en kalitelisini de, en ucuzunu da bulabilirsiniz. Dubai yanan bir mum ve bu yanan mumun tepesindeki ışığı yakalayabilmek için dibindeki karanlığa da hazır olmanız gerekiyor. Şimdi videonun en başında size birkaç soru sormuştum. Bu soruların cevabını bulduysanız şimdi kendinize şu soruyu sorun. Burada yaşarsam param ne kadar dayanır ve nasıl koşullarda yaşayabilirim? Lütfen süreçle ilgili merak ettiğiniz her şeyi bana sormaktan çekinmeyin. Umarım bu video sorularınıza biraz daha cevap olmuştur. Bu videoyu gerçekten Dubai'ye gelmek isteyen kişilere göndermeyi unutmayın. Eğer siz bunu düşünüyorsanız da bana istediğiniz soruları sormaktan lütfen çekinmeyin. Kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.